Evet arkadaşlar, bugün sizlere Mertlea'nın çaldığı videoyu göstereceğim. Hazırsanız açıyorum. Açtım.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Bu Mertlea'nın çaldığı video. Şimdi gerçeğine bakalım.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Adam her şeyi kopyalamış. Biz 2 saat filan yapıyoruz. Hak ettiğimiz beğeniyi, aboneyi ve yorumu alamıyoruz, 4 ila 5 filan geliyor. Bu adam ise video çalıp paylaşıyor ve 2 milyon abone 300 bin filan oluyor. Ayrıca bazı salaklar bunu anlayamayıp yine onu savunuyor ve ona beğeni filan atıyor, yorum filan yapıyor. Yaşları küçük olduğu için bunu anlayamıyor kıt beyinliler. Lütfen emek hırsızlığı yapmayın artık. Ve artık Mertlea'yı savunmayın. Bu arada yeni iki video üzerinde çalışıyorum. Kendi Kontrol serimi yapacağım. Yani video uzun süre gelmeyebilir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Hemen yeni ne video yapsam acaba?